Merhaba değerli izleyiciler, Huzurlu Tomurcuklara hoş geldiniz. Bugün balkonumdan merhaba diyorum sizlere. Sakız sardunyamla açılışı yapayım. Şöyle tomurcuğu var. Arkada yine bir sardunyam. Dikenler tacı, ebruli olan ama krem rengi de var yaprakların arasında. Şöyle şunu koparalım. Eskimiş bir dal. Evet. Dikenler tacı sıcağı seviyor arkadaşlar. Ben kışın içeri alıyorum bunları. Yazın sıcaklar başlayınca dışarı çıkarıyorum. Gece gündüz dışarıda duruyorlar. Yalnız ikliminize göre davranmanız gerekiyor. Ben Marmara bölgesinde yaşadığımdan buranın e, havasına uyum sağlıyor. Şurada bir dikenler tacı çiçeğim var. Aynım kivi. Çok güzel oldu maşallah. Yeşil, her tarafı yeşil ama gül gibi böyle maşallah, çok beğenerek bakıyorum. Şu krem rengi beyaza yakın bir renk. Dikenler tacım. Leş kaktüsüm. E, tohumunu bu kese içerisine koydum. Çünkü e, açılıp dağılmasını istemedim. Şurada yine tohum oluşturuyor. Bakın, geçen yılki çiçeğini koparmadığım sapı tohum oluşturdu. Sedum Burrito büyümeye devam ediyor. Çiçek açıyor şu güzelim de havortiya. Bakın beyaz çiçeği var burada. Arkadan gösterebilirsem. Böyle. Çilek kulağı, bronze birlikte büyüyorlar. Afram. Böyle arkadaşlar. Bunu yeni almıştım. Büyüyor maşallah. Çok seviyordum. Yakut kolyesi. Sonunda elde ettim. Çimpara ağacı. Evet. Bunlar da böyle büyüyorlar. Bunun tepesini kestim. Üç yerden dal verdi. Boyu çok uzadı. Bunu yine kesmeyi düşünüyorum. Alt yaprakları dökülmüştü. Aşkın pembe gözyaşları. Aşağıda bir e, telgraf çiçeği var, alacalı olan. Şu da çok güzel büyümeye başladı. Bu nedir derseniz, bu da ejder meyvesi olacak inşallah. Şunu yeni diktim. Kasım patı. Saksısını değiştirdim bunun. Testere dişli aloe vera. Bu da kaktüsüm büyüyor. Bakalım, çok güzel. Bu da beğeniyorum bunda. Şurada bir sardunyam var.
Evet. Bu da ee, ay ismi aklıma gelmedi. Kiraz begonya Allah'ım. Mavi tebeşir çubukları. Şirek kulağı. Para çiçeğim. Aloe vera. Şuradaki karides çiçeğim var. Şurada görünmüyor ama şey var. Ee, bro, bonsai. Tespih çiçeğim de büyüyor. Bakalım burada böyle. Diş kaktüslerim. Şunun çiçeğini görmeniz lazım. Çok güzel lista. Tombullarım. Ne kadar güzeller. Şu da sarı çiçek açıyor. Bakın. Çok güzel. Eçeveryam. Kelebek gibi sakız sardunyam. Tohum, tomurcuğu yine var burada. Dağ palmiyesi, Madagaskar palmiyesi. Şu da Verigata afra. Kalanşonun bir türü bu da. Böyle saksısını değiştirmeyi düşünüyorum. Bayağı büyüdü çünkü. Para çiçeğinin değişik bir şekli olan. Şurada Tapsiranyoni Echeveria türlerinden pembe göz, pembe telgraf. Çok güzel bu da. Çok güzeller sukulentlerim. Bakın. Bunlar da böyle büyüyorlar. Sardunyalarım çiçek açıyor. Şunların renklerine bakar mısınız? Harika. Bronzem. Böyle göstereyim ben size. Orada da bir sardunyam var. Sardunyalar bahçeleri renklendiriyorlar. Bahçelerin süsü. Şu kaktüsümü çıkarmak istiyorum buradan. Artık kenara değmeye başladı, gelişsin istediğim için. Şu da yeni bir kaktüs dikeceğim ona. Tavşan kulağım beyaz tüy, e, dikenleri olandan. Kargaların hallettiği tüylü telgrafımı diktim. Başka bir saksıya aldım bunu. Şunları da şöyle göstereyim. Kalanşolarım. Şunu yeni diktim. Sardunyam. Bunu da yeni diktim. Tutmasını bekliyorum.
Tepesini kopardım. Sukulentime bakın. Dört yerden tomurcuk verdi. Böyle yavru verdi. Bunu da çok beğeniyorum bu kaktüsümü. Evet, bunlar da kalan şolarım. Şahesere geldik. Kaktüsümü görüyor musunuz? Tomurcukları harika. Yalnız şu kaya kaktüsüm pek gelişmedi gibi hissediyorum. Onu oradan alacağım. Bakalım bu saksıyı bozabilirim. Şurada karanfillerim var. Üç renkli. Biri böyle. Şunlar beyaz gibi, beyaza çalan. Şunu koparmak istiyorum ama tohum olabilir. Dursun. Pembem. Rengine bakar mısınız? Harika değil mi? Kaz ayakları var. Bakın burada. Her çeşit her şey var bu saksının içinde. Şurada bronzem var. Üzüm ağacı çıkmış. Mor telgrafım büyüsün. Şunu görün bakın. Saksısında böyle bir şeyin içine oturtturdum. El örgüsü. Çok güzel. Şurada fırçam var. Ben bununla tozlaştırma yapıyorum. O yüzden oraya koydum. Bakın. Bunun çiçekleri biraz geçti. Şu kaldı sadece. Onu da tohum yüzünden tutuyorum. Bakın tohumu var. Biliyorsunuz ben tohumdan üretim yapmıştım. Harika rengi var bu. Sardunyamın da şurada bir tane de değişik renkleri var. Şunlar tohumdan çıkanlar. Büyüyorlar. Sansevieria, sığır dili de deniyor buna. Bu da büyüdü. Zannederim bunu saksıyla değiştirebilirim. Burada da sukulentlerim var. Perişata su kaktüsüm. Şeker begonyama bakın. Şurada kaktüslerim var. Küçük minnak büyüyorlar. Burada da böyle. Şurada bir kaktüsüm var. Evet arkadaşlar, gelelim buna. Kumkuat büyüyecek bu da inşallah. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın. Balkonunuz çiçeklerle dolsun. Çiçeklerle birlikte kahve içmenin, çay içmenin keyfine varın. Abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın.